Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere arkadaşlar arasında oluşan soğukluğu gidermek için bir işlem anlatacağım. Bu işlem arkadaşınızla aranızdaki çıkan sorunu, problemi ortadan kaldıran bir işlemdir. Bunu yapmak için öncelikle bu hazırladığımız kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonunuzda ekran görüntüsü alıp, bilgisayar çıktısı alıp ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. Bu işlemi yaptıktan 20-25 gün içinde tamamen her şey yoluna girecektir. Ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere kara büyüyü bozma nasıl olur onu anlatacağım. Kara büyü aileniz üzerine yapılıp sizi olumsuz ve etkisiz hale getirmek için yapılan bir işlemdir. Yani hastalanmanız ve düzeninizin bozulması için yapılan bir işlem. Şimdi bu yazdığım kağıdı üzerine nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Bunu yaptıktan 10-15 gün içinde hayatınızda bir şeylerin güzel gittiğini göreceksiniz arkadaşlar. Ama bunu yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Hepinize ücretsiz yıldızname bakımını Ercüment Hocam Instagram kanalında yapıyorum kardeşlerim. Bekliyorum sizleri.